Şimdi şöyle ifade edelim. Mücbir sebepten bahsettik. Mücbir sebep de bir şekilde borçların ötelenmesi anlamına gelir. Borçtan kısmen de olsa kurtulma anlamına gelir.
Hı hı.
Böyle bir mücbir sebep ortadayken, yani dünya tarihinin daha önce görmemiş olduğu ve bence hukuk fakültelerinde artık pratik çalışma olarak okutulması gereken, mücbir sebep kavramında temel pratik çalışma olarak okutulması gereken bir süreci yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde biz tüketici sözleşmesine dayalı taksit ödemesinden bahsediyoruz.
Evet.
Bunun ödenmemesi kanaatimce bir hukuki yaptırıma bağlanamaz şu anda. Netice itibariyle bu hizmeti almıyoruz ve önümüzü de göremiyoruz. Ne olacağı belli değil. O yüzden bunu taksitle ödeyenler biraz şanslı bana göre. Çünkü netice...
Tabii ilk seçeneğimiz şimdi taksit.
Evet.
İhtar mı çeksinler mesela? Ne yapsınlar? Biz şu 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 sebeplerden dolayı.
Şimdi tabii o da ayrı bir konu. Ben o konuyu da araştırdım. Şimdi ihtar çekmekten bahsettiğimiz zaman bir notere gitmemiz gerekiyor, değil mi? Ama şu anda evde kal mottosu içerisindeyiz.
Evet.
Herkese bu dikte ediliyor. Şimdi biz noter mi arayacağız? Veya noterde bir hastalığa yakalanırsak...
Süreler durdu şu anda. Ona da geleceğiz zaten ama.
Evet, aynen öyle. Ona bahsedeceğiz 7226 sayılı yasadan. Dolayısıyla benim notere gidip hastalık kapma imkanım var mı? Olabilir hukuk, bu mu fiilen.
Olabilir.
Dolayısıyla insanları illa notere gidip zorlayıp ihtar çekmek de bence çok hukuk mantığıyla örtüşmüyor. Burada başka yöntemlerle de bu bildirilebilir veya ödememe konusunda illaki resmi bir açıklama yapmak gerekir mi? Sonuçta mücbir sebep imkansızlık halinden bahsediyoruz. Ben burada alacaklıyı bilgilendirmem gerekir, evet. Fakat bilgilendirme konusunda bir imkansızlık varsa orada nasıl yapacağız? Bunu hukuken yine yorumlamamız gerekir.
Bir de şimdi tabii bu süreler durdu. İhtar kelimesi de geçiyor sürelerin içinde.
Evet.
İhtarla ilgili hususlar da durdu. Bu haklar durunca tabii şu anda bir hak kaybımız yok.
Evet.
Ama şu bilgiyi vermemiz de icap eder. Eğer hakkını sen dermeyan etmezsen hukuk senin için bunu korumaz.
Evet.
Yani senin başlattığın süreçten sonraki hakların senin lehine yorumlanır. Onun için şöyle bir handikapa da düşmesin vatandaşlarımız.
Mutlaka, mutlaka.
Yani bu okul zaten kapandı. Şimdi bizim halkta böyle bir rahatlık vardır Şenol Bey.
Evet, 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 evet.
Onun için söylüyorum. Yani okul şimdi kapandı, biz de evdeyiz. Rektör de evde. İşte oranın muhasebe şeyi de evde. Herkes evde. Ben bunu ödemeyeyim. İşte bu işler bittikten sonra atıyorum Temmuz ayında giderim okula. Ya işte biz 4 aydır bunu ödemedik ama gibi bir duruma da düşmesinler.
Evet, mutlaka.
Bu çok önemli bir olay.
Şimdi bakın, biz konuşmamın başında ne dedim? Burada yargı makamlarının şekilci bir yorum yapmaması gerekir dedim. Şimdi biz sokağa çıkma yasağı mevcut değil ama kimsenin sokağa çıkmasını tavsiye edilmediği bir ortamda binlerce tüketici sözleşmesinde insanları notere yönlendirdiğimizde buradaki kaosu hesap etmek gerekiyor.
Tabii ki. Zaten onu düşünerek kararı durdurmuşlar.
Evet, evet, aynen öyle. Dolayısıyla tabii imkanı olan noterden bildirimde bulunabilir tabii ki.
Ama noterden bildirimde bulunmayanın bu haklarını kaybediyor demek burada bizim çok şekilci bakıyor sonucu doğurur ve yargı makamlarından beklenen bu değildir.
Anlamına gelmez. Zaten Cumhurbaşkanlığı'nın açıklayıp sonra meclisten geçen torba kanunun içinde açıkça o ifade var. Oraya şimdi yeri gelmişken de değinelim. İhtar kelimesi de geçiyor. Diğer bütün hak düşürücü zaman aşımı ihtar kelimesi geçtiğine göre noter yoluyla yapılan ihtara atıf yapılabilir.
Evet.
Burada bir hakkın varsa bu hakkını kullanmazsan o hakkın yanmayacak.
Evet.
Askıda şu anda. Onun için koşa koşa notere gitmenize gerek yok. Ama bir bilinç olarak halkımızın onu bilmesi lazım.
Evet.
Şu anda bu yasa sizi koruyor.
Evet.
Ama böyle bir yasa olmadığında işte mesela bu hafta bize sorular geliyor. Diyor ki kirayı diyor ödemeyeceğim ben bundan sonra diyor mesela.
Evet. Evet.
Böyle bir şeyi tabii.
Ona değineceğiz. Önce ama şu konuyu tamamlamak istiyorum.
Tabii bunu buyurun buyurun.
Şimdi bakın, ihtar konusunda Borçlar Kanunu 138'de bahsediyoruz değil mi? Burada bir şekil esası yok bakın. Hukuku tam yorumlarsak şekil esası yok.
Tabii.
Şimdi bildirimde bulunma illa da noterden olacak bir şey değil.
Tabii tabii tabii. Karşı tarafa ulaşması yeterli.
Mutlaka bu mail olabilir. Şimdi detaylara girmek istemiyorum. Yani burada mahkeme değerlendirecek.
Tek taraflı bir hukuki işlem olduğu için karşı tarafa ulaşmasıyla sonuç doğru.
Evet. Yani aynen öyle. Yani burada teknolojiyi kullanıyoruz.
Bitti.
Herkes şu anda WhatsApp kadar tabii oraya kadar inmek istemiyorum ama şu anda mesela bizim çocuğumun özel okuluyla olan bütün haberleşme mail vasıtasıyla oluyor.
WhatsApp'tan mavi tik alırsa da olur mu? Evet.
Şimdi her şeyi maille biz hallederken böyle bir müşkül durumda notere gidiyor olmamız insanları aşırı tedirgin ediyor diyeceğimiz anlamına gelir. Ama yine de yargının burada vereceği karar önemlidir. Şekilci bir yorumla dediğiniz sonuca ulaşılabilir. Fakat böyle bir yorum yapılacağını kanaatinde değilim. Benim edindiğim tecrübelere göre mahkemenin burada şekilci bir yorum